Evet çocuklar, bıcı bıcımızı yaptık. Mis gibi olduk. Havlulara sarıldık. Şimdi kuruma zamanı. Sonra da yemeklerimizi yiyeceğiz değil mi?
Ondan sonra
Nasıl yıkadık annem? Nasıl bıcı bıcı yaptık minişlerimizi? Gel şöyle bak. Gel, büyüyünce bunlar hep hatıra kalır. Şöyle dediğimi yap annem sen. Şöyle bir tutalım. Ay kaçarlar aşkım, kaçarlar. Bana bak bakayım. Allah'ım bana bak, bana bak. <laughs> Evet, şimdi ısınıyorlar. Tertemiz o. Hayır anneciğim, hayır bırak aşkım, kaçarlar. Hayır annem lütfen bırakır mısın? Kızım. Güzel tut ve sıkma, olur mu? Sıkmadan anneciğim. Annem, siz cıbı cıbı mı yaptınız? Bıcı bıcı mı yap? Nereye gittin ya? Göremiyorum seni, bulandın ya. Merhaba. Sevdin mi sen bıcı bıcı yapmayı? İlk banyomuz biliyor musun? Sen daha çok küçüksün. Sen daha çok minişsin. Evet. Koyma oraya anneciğim. Anneciğim getirir misin?
Anne bekle dur, yapamadım.
Onu şimdi makineyle kurutacağız aşkım. Düşecek aşağıya, tut çabuk. Düşecek. Heh. Hadi al çabuk, sar çabuk çabuk. Hadi ben kurutmaya gidiyorum Güneş'i. Sen de gel. Güneş, biz şimdi kurumaya gidiyoruz. Tamam mı? Şimdi kuruyoruz. Evet, tertemiz oldun.
Anne ne oldu?
O ısındı, daha yeni kurudu, ondan kabardı. Yerde gördün mü aşkım?
Ayaklarıma.
<laughs> Tipe bak ya. Bir şey yok anneciğim. O şu an ıslak olduğu için öyle. Şimdi kuruyor. Ha. Az kaldı. Sevdiniz mi?
No, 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 no.
Evet, tertemiz olduk. Evimize geldik.
Anne öbür ayak, şu ayaklı niye duruyor?
Onlar yoruldular. Banyo yapınca uykuları geldi.
Anne belki üşümüştür.
Hı. Altına havlu serdik. Şimdi ısınacak orada. Tertemiz oldular. Şimdi nennem zamanı.
Anne onu uyudu.
Değil mi? Hadi hoşça kalın. İyi uykular minişle Güneş. Hadi sarılın da yatın.